Pasliga'da gecenin tek maçında Akıncılar ile WAN City karşılaştı. Güzel maç oldu. Centilmence geçen bir mücadele kazanmasını bildiniz Haluk abi. Neler söylemek istersin?
Evet, ben oyuncularımla gurur duyuyorum. Gerçekten eksik olmamıza rağmen 15 kişilik ekipten 7 kişiyi zor zor çıkarmamıza rağmen çok müthiş bir oyun ortaya koydular. Onları canı yürekten kutluyorum. Gerçekten oyunu her alanda varlardı. Çok güzel varyasyonlar izledik. Defansta zaman zaman hatalarımız olsa da ki bu da defans oyuncularımızın eksikliğinden meydana geldi. Genel olarak çok iyiydik. Müthiş ortaya koyduğumuz bir performans vardı. Herkesi kutluyorum. Rakip takıma da bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Buradan da iki takıma da başarılar dileriz.
Teşekkürler.